İSKİ'nin kent içi çalışmaları maalesef ehliyet ve liyakattan uzak bir yönetim anlayışıyla sürdürülüyor. Birazdan örnekleyeceğim. Maltepe, Bağlarbaşı Mahallesi Refah Sokak'ta yer alan İSKİ Abone İşleri Daire Başkanlığı'na ait olan içme suyu ve atık su yapım onarım şantiyesi seksen üç milyona üç yıllığına bir firmaya ihale edilmiştir. Maltepe'nin ortasında çevre ve ekolojiyi tehdit eden dev hafriyat depolaması milleti canından bezdirmiştir. Artan kirlilik ve tahribat İSKİ Genel Müdürümüze de iletilmiştir. Yani hem mahalleler hem oradaki muhtarlar ve ilgili paydaşlar tarafından. Bakın değerli arkadaşlar, fotoğrafladım da ben orayı. Yani mahallenin ortasına aşağı yukarı on metre yüksekliğinde binlerce metreküp e, hafriyat depolamışız. Yani orada yaşayan on binlerce insan hakikaten pürperişan. Yani gidip yerinde bunları tespit ettik. Yani bu çok kötü. Yani sokaklar, caddeler, yani burası bir yaşam alanı mı? Ee, nedir? Ee, bu e, yani çok ilkel, vahşi Tutankamon kabilesinin bile yapmayacağı bir iş yani. Mahalle ortasına kaçak hafriyat döküm alanına dönüştürdünüz. Bu yanlıştan ne zaman döneceksiniz? Çevreyi perişan eden, tüm uyarı ve dilekçelere rağmen çevreyi perişan eden bu anlayıştan dolayı idarecilere ve yüklenicilere herhangi bir ceza ve idari işlem başlattınız mı? Yani bu sorulara İ B B'nin cevap vermesini bekliyoruz. İnsan sağlığını tehdit eden, çevreyi kirleten bu yasa ve yönetmeliğe aykırı konu hakkında İvedilikle İ V D Başkanlığı nezdinde gereğinin yapılmasını, başkanlık makamına havalesini, sonucun da tarafımıza yazı olarak iletilmesini talep ediyoruz.